Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle köyde tohum ekeceğiz. Niye olmasın ki? Yanımda tohum da var. Ah, ah, arkadaşlar. Toprak girmiş. Durun arkadaşlar. Videoyu izleyin yine de. Ben sizin için açıyorum. Ay, tohumumuzun adı neydi ya? Arkadaşlar şimdi buraya küçük bir delik aç. Küçük değil de biraz <laughs> büyük. Buraya kadar anladınız mı? <laughs> Sen kıyıyormuş gibi böyle yavaş yavaş vurun. Benim gibi böyle kaldırmayın. Yoksa kafanıza düşebilir. Anneniz sizi uyarsın. Uyarmasın. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı da kırasım geldi ya. Arkadaşlar tamam. Bir tohumumuz burada. Ay, elimle açayım şurayı. Zaten elimi yıkayacağım. Arkadaşlar bir sıkıntı yok. Benim için üzülmeyin. Üzülmenize de gerek yok ki. Şunu da atayım. Tamam. Şurayı kazalım. Ay, toprak. Arkadaşlar ben bir gün mandalina tohumu ektim. Bir gün de hurma tohumu ektim. Ay, ay. Köydeyken hepsi de. Çünkü arkadaşlar tamam. Of. Aa, arkadaşlar burada bir bitki çıkmış. Ay, çok güzel ya. Arkadaşlar dur şurayı şu çok bağlayalım. Yine kırmayacağım bir şeyleri ya. Toprak kazacağım. Arkadaşlar burayı nasıl dolduracağımızı diyeceğim. Tabii ki de böyle dur.
Arkadaşlar bu videomuzda da kedileri besledik. Siz de kedileri besleyin çünkü onlar açlar sabahtan, değil mi? Ay, biz de tohumumuzu ektik güzelce. Kedilerin de karnı doydu. İyi. Şimdi biz de nanelerimizi toplayalım. Naneleri. Arkadaşlar bak, bu meyve ağacı. Bundan meyve çıkacak. Çıkmış mı birazı? Yok, hiç çıkmamış. Arkadaşlar bak, şunlar nane ağaç değil. Ay. Ay. Böyle hayat huzuru ya. Böyle hayat huzuru. Ay. Kabuğunu soydum yanlışlıkla. Şuraya atalım. Arkadaşlar nanelerimiz de çok güzel kokuyor ha. Ay ki pisicik de geldi. Pisiciğe atalım mı arkadaşlar naneyi? Ha? Aa tamam. Ay, ay, bacağım acıdı. Ay. Kediler naneleri severmiş ama buralarda.